Never Ending Forever Baby.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden tarafından bizzat Beyaz Saray'a davet edilen Bangtan Kore medyasına bomba gibi düştü. Medyada yayınlanan haberlere göre BTS Amerika'ya gitmek için yola çıkmaya hazırlanıyor. Üyeler 29 Mayıs Pazar günü Incheon Havaalanı'ndan Washington DC'ye gitmek için hareket edecek. Ama Jungkook abilerinden bir gün önce 28 Mayıs Cumartesi günü yola çıkacak. Ancak Washington DC'ye değil, Los Angeles'a gitmek için yola çıkacak. Amerika programlarına da devam etmek için ertesi gün diğer üyelerin yanına gidecek. Ve Bangtan 31 Mayıs'ta Beyaz Saray'da Başkan Biden ile bir görüşme yapacak. Aynı şey Los Angeles konseri zamanı da olmuştu. Jungkook üyelerden bir gün önce Los Angeles'a gitmiş ancak Covid pozitif çıktığı için karantinaya alınmıştı. Jungkook'un bir planı var ve görünüşe göre bu kez yarım kalan işini tamamlayacak. Özel bir şeyler geliyor Jungkook'tan çünkü başka özel bir sebep olsaydı bunu medyaya yansıtmazlardı. Geçen seferden beri bir işbirliği yaptığı konusunda büyük şüphe ve beklentilerim var. Son zamanlarda Charlie Puth'un Jungkook merkezli paylaşımlarını da göz önünde bulundurursak bu işbirliği onunla ilgili olabilir. Bir süredir Charlie şüpheli paylaşımlar yapıyor. İlk başlarda yine prim peşinde galiba diye umursamamıştım ama işler ciddiye bindi gibi. Üstünde BTS temalı bir sweatle hikaye attı. Geçen gün size bir şey söyleyeceğim için çok heyecanlıyım diye bir tweet attı. TikTok'ta bir video paylaşmış. Left and Right şarkısını biriyle söylüyorum ama şu an gizli demiş. Zaten geçen ay Twitter'da BTS'in Left and Right'ta olduğu bir rüya gördüm diye paylaşım yapmıştı. Ve en son olarak dün Stay Alive dinlerken spor yaptığı bir video paylaştı. Tüm bunlar Jungkook'un Charlie ile işbirliği yapmak için Los Angeles'a gittiğini düşündürüyor. Ben geçen ay kendi mixtape'i için bir şeyler yaptığını da düşünmüştüm. Hala içimde bir umut var. Peki siz neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Haydi paylaşın, sizi morluyorum.